Değerli izleyicilerimiz, İzmir'de programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İzmir bölgesine geldiğimizde bu bölgede en lezzetli yemekleri nerede yiyebiliriz? Bize meşhur birini söyleyin, yemekleriyle ünlü birini söyleyin dedik ve direkt bizim rotamızı Hasan Bey'e, Hasan Keskin'e çevirdiler. Gerçekten bu bölgede çok sevilen, çok tercih edilen, çok da hijyenik bir mekana geldik. Hasan Beylerle beraberiz. Şimdi merak ettiğimiz soruların cevaplarını ve mutfaklarını kendilerinden dinleyeceğiz.
Buyurun.
Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız Hasan Bey?
Çok teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Bizler de burada sizlerin, ekibinizin misafirperverliğiyle çok daha iyi olduk. Öncelikle bu bölgede çok meşhursunuz efendim. Kaç yıldır bu işin içindeyiz?
Bu iş benim babamdan gelme. Nereden baksan bir asırlık bir mazimiz var. Aşçılık üzerine.
<laughs> Bir asırlık bir meslek yolculuğundan bahsediyoruz.
Evet.
Kuşaktan kuşağa geçen bir şey aslında bu.
Aynen.
Peki burada ne zaman kurulduk?
İki yıllık bir mazisi var.
İki yıllık bir mazisi var ama sizin daha öncesinde, yani bu iki yıl öncesinde yapmış olduğunuz bazı işler vardı.
Evet.
Birazcık bunu dinleyelim mi sizden? Çok tatlı bir hikayeydi çünkü.
Önceden düğünlerde, kazanlarda yemekler pişerdi. Ateşte. Osmanlı usulü. Biz onların aşçısıyız. Oradan gelme.
Ya aslında şu an e, catering olarak adlandırdığımız ama böyle iki yüz üç yüz kişiye çıkan yemeklerden bahsetmiyoruz efendim. iki bin üç bin kişilik yemeklerden bahsediyoruz ki bu yemeklerin kıvamını tutturmak da çok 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 zordu bir şeydir diye düşünüyorum.
Toplu kasaya. Evet. Ama tabii bizim babadan gelme olduğu için tecrübeliyiz. Onun için çok lezzetli yemekler yaparız yani.
O konuda hiç şüphemiz yok çünkü röportaja başlamadan ayıptır söylemesi biz de yemekleri tattık efendim. Uzun zamandır yediğim gerçekten en lezzetli çorbalar ve etler içerisinde ilk sıralara yerleşir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten el emeğiyle yapıldığı, etlerin dinlendirildiği o kadar belliydi ki ve doğal malzemeler kullanıyor bence. Hepsini şimdi Hasan Bey'den öğreneceğiz zaten. Öncelikle Hasan Bey, İzleyicilerimiz buraya geldiler.
Evet. Evet.
Neyi yesinler, neyi tatsınlar sizde?
Bizim buranın çorbası meşhurdur. Kavurması, kuru fasulyesi, pilavı.
Bunları mutlaka tatmalılar burada.
Evet, aynen.
Ama çorbalarda da efendim böyle mercimek, ezogelin gibi düşünmeyin.
Et çorbası. Kelle paça, ayak paça, beyin, işkembe, tuzlama.
Bunlar da e, bir işletmede benim en çok dikkat ettiğim şey, özellikle saydığınız sakatat grubundaki çorbalarda bu tarz işletmelere girdiğinizde bir koku olur biliyorsunuz ki ağır bir koku olur. Burada asla o kokuyu alamadık Hasan Bey.
Asla olmaz. Çünkü bize hijyen çok önemlidir. Gördüğünüz gibi mutfağım
Özellikle röportajı mutfakta almak istedik çünkü pırıl pırıl parlıyor mutfak. Ee, ve girdiğiniz anda dediğim gibi ne o sakatat kokusu ne yemek kokusu sizi rahatsız eden hiçbir koku olmuyor. Ama Covid on dokuz sürecinde de ekstra bir önlem aldık mı peki?
Muhakkak aldık. Hijyene önem veriyoruz daha çok.
Şimdi röportajımın açılışında da söylediğim üzere bu bölgede çok meşhur lezzetleriniz sizlerin.
Evet.
Peki bu lezzeti neye borçluyuz? Kullandığımız malzemelere mi, ustalık sırrı mı? Nedir bu lezzetin sırrı?
En başta kullandığım malzeme, bir de hangi yemeği yaparsan yap pişirme stilini bileceksin. Pişirme stilin güzel olduğu zaman neyi pişirirsen pişir güzel olmayacak diye bir şey yoktur.
Aynı zamanda biz mesela köftenizi tattık. Köfteden e, böyle kızarmış ekmeklerin üzerine yapılan bir köfte düşünün efendim. Ben tarif ediyorum, birazdan görüntülerini size göstereceğiz zaten. Ama buram buram tereyağı tadı alıyorsunuz ama midenizi asla rahatsız etmeyen bir tereyağı tadı alıyorsunuz. Yani aslında bu size özel tariflerle de yapılan bir e, lezzet yolculuğu olduğunu söyleyebilir miyiz bu mutfağın?
Evet.
Daha önce tatmadım böyle bir köfte ya da e, çorba çünkü. Bu sizin özel sırlarınız, ustalık sırlarınızla da yapılan yemekler olduğunu düşünüyorum.
Muhakkak. Muhakkak.
Peki burada kaç kişilik bir kadromuz var?
on kişilik bir kadrom var.
Şimdi az önce söylediğimiz gibi biraz daha sakatat grubuyla çalışıyoruz.
Evet.
Etlerimizi e, temizlemek adına, hijyen koşulları adına ve bu kadar kokusuz ve lezzetli olması adına ne yapıyorsunuz? Bekletme süresi mi, işte sirkeli suda mı bekletiyorsunuz, etleri mi dinlendiriyorsunuz?
Etleri tuzlu su, sirkeli suyun içinde bir saat beklettikten sonra, kanı iyice çıktıktan sonra tekrar yıkanıp bu kazanların içinde pişer. Koku olayı bizim çorbada hiç olmaz. Neden olmaz? Etlerimiz hep tazedir, günlüktür. Bir de et piştikten sonra soğutma işlemi çabuk gerçekleştiririz. Çabuk gerçekleştirdiği için etlerimiz o yönden bir arıza olmaz yani.
Ya burada gerçekten hem böyle tatlı bir anlatım uzun zamandır dinlememiştim. Hem de gerçekten o kadar doğallar ki sadece Hasan Bey değil ekibi de aynı şekilde. Çok doğal, samimi bir ortam var. Aslında bu kadar meşhur olmalarında lezzetleri kadar bu samimiyetin de çok önemli olduğu kanaatindeyim şahsım olarak. Peki şimdi daha öncesinde yapıyorduk bu toplu organizasyonlara yemek işlerimizi. Peki yine yapıyor musunuz? Yani böyle talepler gelirse karşılıyor musunuz?
Eskisi kadar olmasa da arada bir çıkar.
Yani ekran başında sizlere ulaştıklarında böyle bir taleple geldiklerinde karşılıyorsunuz.
Yine de evet. Olabilir. Olabilir tabii.
Yani düşünürüz, olabilir diyor Hasan Bey. Ee, o sizin organizasyonunuza, tarihinize, tabii ki kendisinin de yoğunluğuna bağlı olarak yakın bir bölgedeyseniz mutlaka e, değerlendirecektir bu teklifinizi diye düşünüyoruz.
Aynen.
Peki bugüne kadar çok güzel ilerledik. Yani aile olarak bir asırlık bir yolculuktan bahsediyoruz.
Evet.
Peki Hasan Keskin bundan sonrası için neler yapmayı hedefliyor ve planlıyor?
Vallahi fazla bir hedefim yok. Burada devam edeceğim. Birkaç sene sonra da herhalde oğlanı, oğluma devredeceğim.
Başka bir şube açmayı düşünmüyorsunuz.
Hayır.
Sebebi neydi Hasan Bey?
Ta- takip edemediğim bir iş senin işin değildir.
Röportaj öncesi konuşmuştuk bunu sizinle. Kendisi işin başında olmadığı sürece hiçbir e, şubeyi ya da işi kabul etmiyor efendim. Aslında bu da ustamızın e, mükemmelliyetçilik e, özelliğini ortaya koyuyor. Belki de bu kadar meşhur olmasında, lezzetlerinin bu kadar beğenilmesinde en büyük faktörlerden bir tanesi belki de buydu.
Çok benden şube isteyen var ama olmaz diyorum.
Çünkü işin başında kendisi olmak istiyor. Peki mesela o tereyağı hiç rahatsız eden bir tereyağı değildi. Yerinden, yöresinden mi geliyor bu ürünler? Etlerimiz bölgelerinden geliyor, taze.
Evet.
Peki diğer ürünlerimiz?
Tereyağı da, tereyağı da mandıracı bir arkadaşım var. O, ondan özel olarak istiyorum. O bana özel olarak getiriyor onları.
Ama bu ürünlerin hiçbirisi gelişi güzel alınmış ürünler değil yani. Özenle seçilmiş.
Hepsi özel seçme. Rastgele değil.
Peki size sadece talepler böyle Gaziemir bölgesinden mi geliyor yoksa şehir dışından, diğer ilçelerden misafirleriniz oluyor mu burada?
Devamlı olur. İzmir'in her yöresinde müşterimiz vardır.
Artık İstanbul'dan da var. Ben <laughs> hem
İstanbul'dan da var. Ben iki ayda bir, üç ayda bir İstanbul'a toplu olarak çorba gönderiyorum mesela buradan. elli porsiyon, yüz porsiyon donduruyorum. Geliyorlar, uçakla alıyorlar, gidiyorlar mesela.
ki İstanbul özellikle gıda sektörünün merkez bölgelerinden bir tanesiyken efendim buradaki bu küçük tatlı işletmemizden oraya çorbalar gidiyor. Bu da aslında lezzeti biz sizlere burada ancak tarif edebiliyoruz. Mutlaka gelip tatmanız gerekiyor ama şu an tarif edebiliyoruz ama düşünün ki İstanbul gibi bir yer bir yere buradan çorbalar gidiyor. Dondurulmuş çorbalar gidiyor. Lezzetini az çok siz anımsarsınız diye düşünüyorum ben buradan. Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler varsa kısaca dinleyelim.
Herkesi bu tatları tatmaya davet ediyorum.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyor ve ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki efendim özellikle İzmir'e geldiğinizde gerçek bir lezzet tatmak istiyorsanız, yerinden yöresinden ürünlerle, doğal ürünlerle yapılan, aynı zamanda mutfağından emin olduğunuz bir işletmede yemek yemek istiyorsanız buyurun efendim Asırlık Usta Hasan Usta ile ben sizi tanıştırdım. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.